Açtım abi.
Böyle bir takım da abi.
Buyurun abi.
Şuna güzel bir erkek. Böyle.
Bu kuşumun ayağında da markam var.
Evet abi, var ayağında.
Beni bulmak isteyen adımdan soyadımdan Facebook'ta bulabilir.
Evet abi.
Kuş uçmamış, oynamamış. Kuşu uçurtun, oynatın, genç kuştur.
Evet abi.
Damızlığa ayırdığım kuştur.
Evet.
O kuş da zaten yaşı bellidir.
Evet.
7-8 yaşında kuştur.
Maşallah.
Onu da oynatabilirsiniz. Bu haliyle bu yaşında oynatabilirsiniz.
Evet abi.
Kuşuma kefilim. Her türlü arkasındayım kuşlarımın.
Maşallah abi.
Altından gelene de kendisine de.
Maşallah.
Zaten bu kuşun yegeni bendedir. Bunu ben uçuruyorum abi.
Evet Hacı abi, bu kuşun yegeni sendedir abi.
O yegeni bende zaten uçuruyorum, toptadır. Çıksın Allah izniyle videolarını paylaşırız abi.
İnşallah abi, Allah'ın izniyle.
Evet abi. Beklet abi.
Bekleteyim abi. Açtım abi.
Böyle bir takım daha beyler. Mavi şey beyaz dişi. Bu beyaz için iddialı konuşuyor.
Evet abi, iddialıyım. Her türlü arkasındayım.
Maşallah. Bu beyazın değil mi abi?
Kuşu toptan sonra uçursunlar. Kuş zaten oynamış, hazırdır.
Hazır mıydı? Oynamış hazırdır.
Evet.
Toptan sonra uçursunlar.
Toptan sonra uçursunlar.
Evet abi.
Kuşun her türlü arkasındayım.
Maşallah. Bu erkek.
Bu erkek de damızlığa ayrılmış. Uçup oynamış kuş.
Evet abi.
Kuşun yaşı da büyüktür.
Evet abi. Maşallah.
4-5 yaşında var.
Evet abi.
Uçurup oynatabilirler abi. Kefilim yani kuşlara.
Böyle güzel bir takım abi. Evet abi. Maşallah.
Bekleteyim abi.
Evet abi.
Açtım abi.
Abi şöyle bir takım daha biz sabuni diyoruz.
Böyle böyle bir takım daha.
Yusufi, Mardin şeyle.
Miski, miski abi. Biz de miski diyoruz. Böyle güzel bir takım daha. Bunlar ikisi de.
Bunlar da abi hazırdır. İkisi de hazırdır. Uçurup oynatabilirler.
Evet abi.
Kuşlara kefiliz abi. Kuşların metrajları 18-20 metre.
Metrajı bu bunun 18-20 metre.
15, 16, 17, 18 sefere kadar çıkıyorlar.
Maşallah abi. Böyle bir takım daha.
İyi kuşlar yani abi. Temiz kuşlar.
Evet abi.
Yani alan pişman olmaz.
Evet abi. Bir de son olarak sana bir şey diyeyim. O Araplardan bir tane bize böyle bir dişi ana vurabilir misin abi?
Tabii abi.
Ya sen Arap bize bir tane daha böyle Arap ver abi.
Tabii abi.
Bu erkek Arap'tır değil abi.
Evet abi.
Sen onu ana bana o dişi Arabi, o makaslı olan dişi Arap değil mi abi? Makaslı olan.
O olmaz bana abi.
Evet, o zaman sen biliyorsun abi. Bakın bu erkeği ben çok beğeniyorum abi.
Olmaz. Dişisi budur abi.
Çok güzel bir erkek. Hangisi dişisi?
Dişisi budur.
Getir abi o sazlıyı, getir abi.
Ha, dişisi budur.
Getir, o kuş da güzel.
Ha.
Ben bu Arabi çok beğeniyorum.
Dişisi de budur abi.
Maşallah eski bir Arap'tır.
Evet abi, Arapların hepsi.
Dişisi de sazlıdır. Hele bir bunu tut abi.
Tabii abi.
Bu takımı da son olarak ben böyle bir alayım abi Umut abi.
Abi bu kuşlar yeni ekelenmiş.
Sazlı, evet abi.
Ekeden sonra uçurmaya başladık.
Maşallah abi, dişi de güzel.
Kuşlar yeni yeni 3-4 tane atmaya başlamış.
Takla. Evet abi.
Uçuran inşallah çok beğenecek.
Bu kuşlarda atım var Umut abi. Senin kuşlarına daha önce de geldik izledik.
Evet abi. Cilve, atım.
Cilveli bile.
Ben pek fazla paylaşım yapmıyorum.
Evet abi.
Belki biliyorsunuz. İyi kuşumu da ara sıra atıyorum.
Evet abi. Evet abi, doğrudur.
Facebook'um var. Adım Umut, soyadım Ertekin.
Evet.
Bulabilirler. Benim babam, kardeşim.
Evet abi. Böyle bir takım daha. Abi sizi bilirim.
İzleyebilirler. Cudi Ertekin.
Beyler Umut abimizin. Gel Umut abi.
Abim benim.
Emeğine sağlık abi. Beyler Umut abimizin bu kuşları da bakın Umut abimizin dediği gibi birbirinde iddialı kuşlardır.
Abi.
Burada Uçuracağı bir de burada, bir de birkaç tane kafesinde var.
Evet abi.
Umut abinin bu kuşlarını alan arkadaşlar gene diyorum. Uçurun kardeşim, uçurun. İyi kuş isteyen adam uçuracak.
İyi kuş isteyen uçursun abi, evet.
Beyler taklacı yatacak kuş değil. Bakın para veriyorsanızsa, emek vermek de istiyorsanızsa uçuracaksınız. Emeğinizin karşılığını almak için taklacı uçacak.
Uçurun inşallah. Uçması lazım evet abi.
Beyler bu posta güvercini değil yarış yaptırasınız. Bu süs kuşu değil yerde besleyesiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Oyun kuşu dendiği zaman akla gelen kuşun havadaki oyunudur. Bu kuşları yatırmayın. Bakın biz de size şunları söylemek istiyoruz. Bunları dememin amacı da nedir? Beyler bakın bu adamlar merakçıdır. Bu adamların babası, kardeşi, abisi, eşi, dostu bunlar hepsi Mardin'de oyun kuşu besleyen abi kardeşlerimizdir.
Evet abi. Tanımayan yok da Allah'ın izniyle abi.
Kendileri bile diyor ki kardeşim oyun kuşu alan abi kardeşlerimiz uçuracak. Bunlar tavuk değil, bunlar hindi değil yerde bakasınız.
Uçursunlar abi.
Allah için uçurun. Bu abi kardeşlerimizin kuş bakın değil bunların hangi kümesi getirirsem getireyim genel olarak.
Uçurun abi. Genel olarak aynen.
Uçurun ki abi bize bilgi verin ki örneğin söyleyin ki Umut'un abi bizde kuşları oynamadı.
Evet evet tamam tabii.
Ona göre ben bileyim ki memnun değilsiniz. Ben ona göre bir daha bu kümese gelmem. Değil mi Umut abi?
Doğru doğrudur abi. Haktır abi.
Şimdi sen beni memnun etmezsen, ben takipçimi memnun etmezsem senin kuşunu almamın bir anlamı yok.
Ben evet doğrudur. Olmaz olmaz.
Bu yüzden beyler bu kuşları uçuracaksınız ki bize rapor edeceksiniz ki kuş iyiyse bana bırakın.
Kalmıyor yok abi yok. Evet.
Umudi gelir evinden alırım. Gel kardeşim odama çıkalım derim. Yeter ki uçurun.
Tabii tabii.
Hoşunuza gitsin, emeğinizin karşılığını aldınızsa bana bilgi edin.
Alın.
Almadınızsa bana gene bilgi edin. Benim abilerim sizden ricamdır.
İnşallah inşallah.
O zaman ne diyor abi? Her zaman kalite diyor.
Kalite abi.
YouTube, Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan, Canlı Mezat, tüm oyun kuşu camiasını beklerim. Kuşuna kan girmek isteyenler, kuşunu kırmak isteyenler.
Evet evet.
Bakın tamam damızlıkçı olabilirsiniz. Oyun kuşu camiasında belki bizi izleyenler var ama mezatımıza girmeyen abilerimiz var. Onlarda da haberimiz var. Onlara da selam olsun. Eğer ki kuş istiyorsanız, kuşlarınıza kan girmek istiyorsanız bizlere ulaşıp YouTube'dan size de tavsiyemdir bir takım alın.
Selamlar olsun.
Bu kuşları bir deneyin. Kötü kuşa hayata gitmem.
Denesinler abi. Denesinler. Benim yerim belli. Mevkim belli.
Sıkıntı yok. Zaten onlar bana ulaştı mı ben sana her türlü ulaşıyorum.
He, kuşlarıma he. Tabii tabii abi tabii tabii. Hoş geldin.
Ama şunu da dile getireyim. Bu adamların kuşu oynadığı zaman sizden ricamdır. Siz de o kuşu uçurduğunuz zaman oradan bir selam yazın. Teşekkür ediyoruz deyin.
Evet.
Yani bir teşekkür de biz hak ediyoruz.
Evet evet.
Biz aracıyız.
Biz evet.
Bu adamları buluyoruz. Bu adamların ismi de geçsin benim abilerim.
Doğrudur.
Böyle alıp da o kuşları kendinize de mal etmeyin.
Allah razı olsun.
Benim abilerim.
Tabii.
Bu adamın emeğidir.
Tabii tabii.
Bu adam bu emeklerden sonra sana devrediyor. Sen de o emeği devam ettireceksin. Emeğinin karşılığını aldın mı da bir teşekkür edeceksin. Bu iş budur.
İnşallah.
Kuşçu camiası olarak birlik beraberliktir.
Doğrudur abi.
Benim abilerim o zaman akşam saat 9'da YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan Canlı Mezat diyoruz.
Saygılarla abi, saygılar.
Allah'a emanet olun. Akşam mezatta görüşmek üzere. Selametle kalın abi.
Allah'a emanet olun abi.